Deniz Feneri Derneği dünyanın dört bir yanına yardımlarını ulaştırmaya devam ediyor. Dernek son olarak Çad'da kamplarda kalan Orta Afrikalılar için 100 Su Kuyusu projesini hayata geçirdi.
Deniz Feneri Derneği muhtaçlara yardım elini uzatmaya devam ediyor. Dernek son olarak Orta Afrikalılar için kolları sıvadı, 100 Su Kuyusu projesini hayata geçirdi. Deniz Feneri Derneği Genel Başkanı Mehmet Cengiz, ilkel şartlarda kuyulardan yağmur suyu çekerek kullandıklarını söyledi. Proje kamplarda kalanların su sorununu çözüme kavuşturmak için hayata geçirildi. Su kuyuları yaklaşık 7 bin liraya mal oldu. Açılan su kuyuları büyük bir sevinçle karşılandı.